Merhaba arkadaşlar, Mantığımız Oyun'a hoş geldiniz. Ben Barkın. Bugün sizlerle Süper Power 2 serimize devam ediyoruz. Önceki bölüm hatırlarsanız Irak'a savaş açmıştık. Tabii kaç gündür bölümler bayağı hiçbir şey yok. Aksiyon aksiyon yok. Siz sıkılmayın diye. Şu gemiler de hızlı hızlı gitsin. Arkadaşlar Cuma gününden sonra ben yokum. Yani ne oluyor? Okulların kapandığı günden itibaren ben yokum. Ondan 2 hafta sonra falan Ankara'ya geleceğiz tekrar. O sebepten 2 hafta seri aksayabilir. Onu söyleyeyim size. Cuma günü merak etmeyin. Ben her türlü video atarım. Atabilirsem tabii, zaman bulabilirsem. O konuda hiç merak etmeyin. Eren ayın 4'ünde, yani ne oluyor? Perşembe gününü, evet dün tatile gitti kendisi. Onun yerine hangarları şu an Baran çekiyor. Normalde zaten Baran çekecekti de. Arazi bombala. Gördüğünüz gibi şu an araziyi bombalıyoruz. Bu 10K'dan 9K'ya iner şimdi. Bombalamayı düşünüyor musun? Heh, bombalıyor. Gördüğünüz gibi. Bombardımanımız başladı. Karadan ne haber? Asker çıkartmayı düşünmüyorum. Ben de kendi öbür oynadığım bir şey var. İşte orada tekrar ABD ile oynuyordum da oyunu biraz öğrenme amaçlı falan. Bir kez bomba attım. Normalde NATO'da nükleer bomba attım. NATO'daydım. NATO'dan atıldım. Sonra tekrar attım. Bu sefer bütün NATO bana savaş açtı. O yüzden nükleer bomba atmak pek iyi değil. Artı şey konusunda da. Nükleer bomba attığınızda oy yüzdeniz atıyorum %100 ya. Birden %50 iniyor. O da iyi değil.
Bir dakika. Sen bir oraya bombalama da bir gel şuraya. Eğer yapabilirsem şey yapacağım. Ordu çıkartacağım. Karalarına. Nasıl yapıyorduk ki ya onu? Eğer ben bomba atarsam o şuralara falan beni alabiliriz. O yüzdesi. Oo çok güzel. Bir dakika. Ha, daha bitmiş üretimimiz. Sen nesin? M270 tank yok, tank değil. Ha, mobil fırlatıcı. 24 gün sonra doluyor. Tamam, o zaman ben bu orduya alayım. Seni şöyle alabiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam önceki bölüm Irak bize karşı donanmasını saldırttı. Hiçbir şey yapamadı. Tabii ki. Şimdi onlar ona kadar siz şeylerini bu 10K'dan bayağı indirdik. Bilerek mi yapıyorsunuz ya şunu? Bu ne oğlum? Maşallah. Yani gerçi şurada ileri zekalılar burada bütün birliklerini yedirtti.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Ben buraya ne çekeyim? Yerleştir. What?
Ha tamam, çözdüm. Güzel. Hı, sen öyle hepsini ye ye. Anam. Tamam, sıkıntı yok. Dayak attık. İşgal etsen böyle her. 6 ay bura bizim elimizde olacak. Değişik başkenti. Hı. Şimdi İran 6 ay bizde kalması lazım. Veriyor musun? Oo, verdi adam ya. Orduyu şurada şöyle bir toplayalım. Şöyle.
Güzel, Irak'ı ele geçirdik. Bu iyi oldu. Nükleer bomba atmaya da gerek yokmuş ya zaten. Her neyse. Irak'ı ele geçirdik. Şimdi ben bunları orduyu ikiye mi bir dakika. Ben Suriye'de olmak istiyordum ki güvenemiyorum. Ben şurayı biraz daha şurada geçelim. Birlik üreteceğim. Şurada parkta beklesin. Şimdi biraz daha asker üretelim. 100.000 tane daha üretelim şöyle. Hızlı olsun. Tamam. Skyrim'in müziği de aklımda kalmış. Bir dakika. En iyisi hangisi ki lan? Bu bölüm biraz kısa olacak arkadaşlar. Burada bölümü sonlandırıyorum. Umarım seriden zevk almışsınızdır.